Merhaba arkadaşlar, biz uçaktan indik, otelimize geldik. Kapadokya part 3'ü çekiyorum. Şimdi size otel odamızı göstereceğim. Geliyoruz. Şöyle bir yerimiz var. Dolabımız. Koltuklarımız var. Yatak oda. Benim yatağımız. Burada da makyaj yerleri işte. Burada da tuvalette hamam var. Bu nasıl iş? Banyomuz var, tuvalet var. Yine lavabo var. Ay şu gıcık kapıya. Şöyle kapatayım. Burada da kocaman bir küvetimiz var. Burada televizyon, klima. Burada da mini barımız var. Bomboş. Sizlere de otel odamızı göstermiş oldum. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.